Son günlerde arama motorlarına en çok yazılan uygulama Clubhouse. Peki nedir bu uygulama? Bütün uygulamaları geçecek, herkes bu uygulamayı kullanacak gibi söylemler var gündemde. Soracağız hepsini. Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikte. Hocam merhabalar. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Bu uygulamanın asıl amacı ne? Ne işe yarıyor ve bunun arka planında ne var?
Evet, şimdi aslında Clubhouse uygulaması son dönemlerde giderek yaygınlaşmaya başladı. Arama motorlarında da en fazla aranan kelime durumuna geldi.
Hı hı.
Öncelikle tabii ki Clubhouse'un içeriğinden biraz kısaca bahsetmemiz gerekiyor. Kullanıcıların belirli bir tema, hashtag ya da konu başlığı altında açtıkları sohbet odalarında sesli bir şekilde konuşarak paylaşım yaptıkları bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı.
Yani aslında bir Facebook gibi, bir Twitter gibi, bir Instagram gibi bir sosyal paylaşıma sadece burada görüntü yok, ses yok, emojiler yok, mesajlar yok. E, sadece ses üzerine kurulmuş bir platform. Şimdi bunu bir e, dijital medya açısından farklı bir şekilde değerlendirmemiz lazım.
Hı hı.
İletişim açısından da farklı bir şekilde değerlendirmemiz lazım.
Hı hı.
Neden iletişim açısından farklı bir şekilde değerlendirmemiz lazım? Şu ana kadar bizim yaşadığımız en büyük sıkıntı metin ve emojiler üzerine kuruluydu. Yani aslında insanlar kendilerini, duygularını, düşüncelerini ifade edebilmek adına metinlere, mesajlara başvuruyordu. Ancak Clubhouse ilk defa anlık ve canlı bir şekilde sesli sohbet odası kurma imkanı tanıdığından dolayı giderek yaygınlaştı ve popüler bir hale gelmeye başladı. Dolayısıyla insanların bu sesli sohbet odaları oluşturabildiği ve bunlara katılabildiği bu sesli uygulamadaki sohbet odaları kullanıcıların kimi takip ettiğine göre farklılaşıyor. Kullanıcılar bir sesli sohbet odasındayken bir konuşmayı dinleyebiliyor veya el kaldırma özelliği konuşmaya dahil olabiliyorlar. Bu da çok büyük bir avantaj sunuyor. Yani moderatör sizi aslında yayına alabiliyor. Siz el kaldırıyorsunuz. Sözünüzü bu şekilde ne yapabiliyorsunuz? İfade edebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu özellik açısından da baktığımızda şunu görüyoruz. Daha aktif bir katılım imkanı tanıyor. Diğer sosyal paylaşım ağlarına oranla canlı ve daha katılımcı bir yapıya sahip. Bunu aynı şekilde bu geçmişte biliyorsunuz walkie-talkie'ler vardı. İnsanların birbiriyle konuştuğu, sohbet ettiği. Bu Clubhouse uygulamasını e, walkie-talkie'ye de benzetenler e, söz konusu. Sosyal medya üzerinde özellikle e, baktığımızda ve e, bu uygulamayı biraz da yaygın hale getiren diğer etmen ünlü, topluma mal olmuş kişi, kişilerin de oda kurarak insanları bu sohbete dahil etmesi oluyor. Ben özellikle girdiğimde e, bu uygulamaya şu artılarını gördüm.
Hangi sohbet odasındaysa bir kişi, arkadaşı bunu görebiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşıyla birlikte aynı sohbet odasına dahil olabiliyor. Bu da tabii ki avantaj. Daha seçici bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz Eda Hanım. Neden diyecek olursanız, özellikle bu uygulamaya giriş yapabilmek adına iki temel unsur var. Öncelikle bir tanesi davetiye esasıyla çalışması, İkincisi de iOS işletim sistemi olan kullanıcıların, yani diğer bir ifadeyle iPhone marka telefona sahip olan kullanıcılar şu an için bu uygulamayı kullanabiliyorlar. Ee, burada tabii şunu da ifade etmemiz lazım. Ee, bir davet gelmesi gerekiyor. Yani bir kullanıcıdan davet gelmesi gerekiyor. Bu şekilde hesabını aktif edenlere arkadaşları veya çevreleriyle paylaşabileceği beş adet hak veriliyor.
Hı
Yani siz bir kullanıcı olarak beş kişiyi bu uygulamaya dahil edebiliyorsunuz.
hı.
Bu da tabii ki e, bu uygulamayı biraz daha seçici e, kılıyor. E, tabii kullanıcıların beklediği ya da şu an izleyicilerimizin de sormuş olduğu şu soruyu da cevabını vermemiz lazım. Şimdi evet diyebilirler. E, burada iOS işletim sisteminde kullanılacak.
Onu merak ediyordum ben de.
Evet, peki diğerlerinde özellikle çok yaygın kullanılan Android işletim sisteminde kullanılacak mı? Bunu belki söyleyebiliriz. Ee, özellikle e, bilgi aldığımız Clubhouse yetkilisi bu uygulamanın şu an gelişim aşamasında olduğunu ve yakın bir zamanda da Android işletim sistemleri üzerinden de çalışacağını söyledi. Buradan e, izleyicilerimize bunun da müjdesini vermiş olalım merak edenlere.
Hı hı. Ya birçok kişi şimdi buradan yola çıkarak hani bir ayrımcılık mı söz konusu diye de düşünmeye başladılar. Hani insanları iPhone almaya teşvik etmek için mi bu gibi şeyler de çıktı çünkü bir yandan. Bir sorum daha olacak bu noktada. Şimdi e, bu uygulamanın gizlilik ve güvenlik tehdidi var mı? Arka planında bilmediğimiz bir şey var mı?
Heh, tabii bu da aslında çok önemli bir soru. Teşekkür ederim bu soruyu sorduğunuzdan dolayı. Neden diyecek olursanız bugün teknoloji dünyasının sürekli gelişiyor, değişiyor, dönüşüyor.
Hı hı.
Pandeminin de çok yoğun etkilerinin olduğunu söyleyebilmek mümkün. Yine e, sizlerle yaptığımız yayınlarda sürekli e, WhatsApp'ı da konuşmuştuk. WhatsApp'ın gizlilik ilkeleri, kullanıcı sözleşmesindeki yapmış olduğu yenilik ve kişisel verilere erişim izni sağlanması konusunda da çok büyük tartışmaları beraberinde getirmişti. Dijital dünyada her zaman şunu söylememiz lazım. Hiçbir zaman güvende değiliz. Çünkü dünya değişiyor, dönüşüyor. Birçok açıdan farklı yeni sistemler, yeni teknolojiler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu uygulamanın şu açıdan sizin dediğiniz gibi gizlilik ve güvenlik tehditlerini değerlendirdiğimizde şunu ifade etmemiz lazım. Dikkat ederseniz e, kovid on dokuz salgınının, pandemisinin ortaya çıkmasıyla birlikte dünyada artık özellikle birçok yer, restoranlar, iş yerleri e, kapattılar, işte paket servis gerçekleştirmeye başladılar. İnsanlar e-ticarete yönelmeye başladılar, evde daha fazla vakit geçirmeye başladılar. Dolayısıyla dijital mecraları daha fazla kullanmaya başladık.
Hı hı.
Dijital mecraları daha fazla kullanmamız ne demek aslında? Bizim daha fazla iz bırakmamız anlamına geliyor. Clubhouse'un kurulduğu döneme baktığınızda da on bir Mart iki bin yirmi tarihini görüyoruz. Yani bu kovid on dokuzun pandemi ilan edilmesi, Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi ilan etmesinden sonra yaygınlaştığını görüyoruz. Yani daha çiçeği burnunda yeni bir uygulama, daha bir yılını bile doldurmadı Eda Hanım ve bu uygulamanın da yine Amerika Birleşik Devletleri merkezli San Francisco olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kurucuların ikisinin de Stanford Üniversitesi'nde mühendislik eğitimi aldığını görüyoruz. Bu da dikkat çekici. Bakın neden diyecek olursam, çünkü bu uygulamanın da aslında kişisel verileri topladığı, depoladığı ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin yine istihbarati anlamda bu bilgilere başvurabileceğini de bizim aklımıza şüphe olarak getirmiş oluyor. Bu kuruculara baktığımızda Paul Davison'ı görüyoruz ve Rohan Seth'i görüyoruz. Bu iki özellikle mühendisin bu uygulamayı geliştirdiğini görüyoruz. Özellikle kurucularını önce gizlilik ve güvenlik ilkesine anlatmadan, aktarmadan önce e, kullanıcıların istediği şu, e, yani şu ana kadar hep metin mesajları, emojiler üzerinden insanlar iletişim kuruyorlardı. Artık biraz da ses üzerinden iletişim kursunlar, ses üzerinden sosyalleşsinler, e, kendilerini iyi hissetsinler. Özellikle e, eve kapandıkları dönemde bu şekilde sosyalleşebilsinler. Aslında bu e, onların e, ilk düşündüğü noktalardan bir tanesi.
Hı hı.
E, bir aslında E, sosyal medyada girişimciliğin biliyorsunuz son dönemlerde giderek yaygınlaştığını da e, söyleyebiliriz ama çok kısa bir zaman dilimi içinde Eda Hanım popüler bir hale gelmeye başladı. E, biz baktığımızda, istatistiklere baktığımızda e, giderek artan bir yatırımcı sayısı olduğunu görüyoruz. Clubhouse'a yatırım sayısının giderek arttığını görüyoruz ve Aralık iki bin yirmi yılı itibariyle burada kullanıcıların sayısına baktığımızda da altı yüz bin kayıtlı kullanıcının olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Hı.
Yani bu da aslında e, bir milyona yaklaşan bir kullanıcı sayısı olduğunu bize gösteriyor, gözler önüne seriyor ve özellikle e, geçen haftaya baktığımızda, yani bu popüler olduğu haftaya baktığımızda Eda Hanım, istatistiklerde artık kullanıcı sayısının iki milyonu aştığı, üç milyona yaklaştığı ve yatırım miktarının da arttığını gösteriyor, gözler önüne seriyor.
Hı hı.
Burada asıl dikkat çekmemiz gereken nokta, bu kadar aranan, bu kadar sosyal medyada indirilen uygulamalar varken Clubhouse bir anda nasıl popüler oldu? Bunu işte dikkat çekmemiz gerekiyor.
Şunu söylememiz lazım. Yaş sınırının on sekiz olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Gizlilik politikasında yaş sınırının on sekiz olduğu, on sekiz yaş altındaki bireylere bu uygulamanın uygun olmadığı ifade ediliyor. Bakın bu önemli ve ikinci olarak da Eda Hanım yine gizlilik sözleşmesini okuduğumuzda bizim en büyük sorunlarımızdan, sıkıntılarımızdan bir tanesi nedir?
Hı hı.
Acaba bu odalardaki konuşmalar, evet anlık bir şekilde arkadaşlarımızı duyabiliyoruz, neler konuştuğunu bilebiliyoruz. Ancak bu konuşmalar bizim bilgimiz ya da iznimiz dışında kaydediliyor mu, depolanıyor mu? En büyük sorun ve sıkıntı bu.
Evet.
Biliyorsunuz bu Zoom gibi, Teams gibi bu platformlarda uzaktan eğitimde kullandığımız, uzaktan çalışmada kullandığımız, telekonferans anlamında kullandığımız Google Hangout, Teams vesaire gibi uygulamalarda biliyorsunuz kullanıcılar sohbetlerini paylaşabiliyorlardı, bunları kayıt altına alabiliyorlardı.
Hı hı.
Şu an için Clubhouse'da böyle bir özellik söz konusu değil. Yani gizlilik politikasında da baktığınızda yalnızca olay incelemelerini desteklemek amacıyla odalar canlıyken odadaki sesin geçici olarak kaydedildiği ifade ediliyor. Daha sonra eğer odadaki konuşmalar uygulama üzerinden şikayet edilirse bunun dinlendiği ve bundan dolayı geçici olarak kayıt yapıldığı söyleniyor. Ancak Eda Hanım şunu söylememiz gerekir. Biliyorsunuz uygulamaların birçoğuna biz erişim izni veriyoruz. Erişim izinleri zaten bizim için çok büyük sorunları beraberinde getiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar bizim kişisel verilerimizi de aslında ne yapıyor? Depoluyor. Burada da baktığınızda aynı durumun söz konusu olduğu, bu kayıtlanan verilerin özellikle hangi amaçla ve ne şekilde kullanacağını bilemiyoruz. Bu birinci tehdit. Onu söylememiz lazım. İkinci tehdit Eda Hanım, devlet denetimi ve kontrolünden uzak bir uygulamadır. Neden devlet denetimi kontrolünden uzak bir uygulama olduğunu söylüyoruz? Çünkü bu uygulama anlık bir şekilde sohbetlerin gerçekleşmesini sağlıyor. Dolayısıyla da bir Twitter'daki gibi, bir Facebook'taki gibi arkada bir kanıt, bir yazı, bir görsel bırakmamış oluyor. Dolayısıyla illegal, yasa dışı işlemlerin, faaliyetlerin, konuşmaların da Clubhouse gibi uygulamalar üzerinden gerçekleşebilme potansiyeli riski de yüksek.
Hı hı.
Bunu da buradan izleyicilerimize...
Bu noktada bir sorum olacak hocam şimdi. Bir soru hakkı e, doğmuş oluyor. Şimdi birçok uygulama için Türkiye'de temsilcilik e, açılması istendi. Bu uygulama da şimdi kullanılmaya başladı. Bu uygulamanın da bir temsilciliği olacak mı? Nasıl olacak?
Şimdi Eda Hanım çok doğru söylediniz. Şimdi biliyorsunuz e, Türkiye'de işte Facebook, Instagram, YouTube, V K, Dailymotion e, gibi, LinkedIn gibi e, popüler sosyal paylaşım ağları biliyorsunuz ofis açacağını ve temsilci atayacağını belirtmişti.
Hı hı. Hı hı.
Sizlerle de yayınlarımızda çok konuştuk. Ancak yasaya göre beş bin altı yüz elli bir sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanundaki değişikliğe baktığımızda, yani yedi bin iki yüz elli üç sayılı kanuna baktığımızda şunu görüyoruz Eda Hanım. Günlük erişimi bir milyonun üzerinde olan sosyal paylaşım ağlarının ofis açması ve temsilcilik bulundurması söz konusuydu. Şimdi baktığınızda şu an bu uygulamanın yeni olması, gereken kullanıcı sayısına, erişim sayısına ulaşmaması nedeniyle Clubhouse rahat.
Hı hı. Hı hı.
Ancak bu hızla devam ederse Clubhouse, bu hızla giderse işte o zaman ne olacak? Temsilci açma zorunluluğu söz konusu olacak. Dolayısıyla da o zaman işte biz sizinle bunun cevabını verebiliriz. Ancak şu an için yasa kapsamında değerlendirdiğimizde Clubhouse'un Türkiye'deki günlük erişimi bir milyon üzerine çıkmadığından dolayı, kullanıcı sayısı bu noktaya erişemediğinden dolayı belki Eda Hanım Android işletim sisteminde gelişim göstermesi ve yaygınlaşmasıyla birlikte bu durum söz konusu olabilir. Ancak şu an için Clubhouse'un temsilci açma zorunluluğu bulunmuyor. Ha, yarın der ki ben e, YouTube gibi, Facebook gibi, Instagram gibi, LinkedIn gibi Türkiye'ye temsilci açacağım der. O zaman gelir açar. Ancak şu an için yasa kapsamında değerlendirdiğimizde Clubhouse'un böyle bir zorunluluğun olduğunu görmüyoruz. Ve aslında Clubhouse bize şöyle bir avantaj da sağlamış oluyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz kitle iletişim araçlarını biz incelediğimizde, değerlendirdiğimizde radyo tabiri caizse unutulmaya yüz tutmuş. Özellikle Z kuşağının çok fazla dinlemediği bir plat, e, bir kitle iletişim aracıydı. Ancak böylelikle ben e, Eda Hanım Clubhouse uygulamasının yaygınlaşması ve gelişim göstermesiyle birlikte radyonun da biraz evrileceği ve farklı bir mecraya konuşlanacağını ben düşünüyorum. Çünkü giderek Clubhouse yaygınlaşmaya başlıyor ve az önce de dediğim gibi eğer diğer işletim sistemlerinde de, Android işletim sistemlerinde de yaygınlaşmaya başlarsa kullanıcılar tabii ki çok merak ediyorlar. Sosyal medyada en çok aranan kelime arasında yer alıyor. Son bir haftalık zaman dilimi içerisine baktığınızda. Dolayısıyla bu biliyorsunuz bizim kullanıcı verilerimiz, işte bilgilerimiz, adımız, soyadımız, e-postamız, telefon numaramız, kullanıcı kimliğimiz, aygıt kimliğimiz e, ve tabii ki e, konum verilerimizin de e, kime aktarıldığını, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sunuculara aktarıldığını söyleyebilmek mümkün. Çünkü biz bu gizlilik sözleşmelerinin çoğunu ne yazık ki Eda Hanım okumuyoruz. Okumadığımız için de bunları otomatik olarak ne yapıyoruz?
Onaylıyoruz ve dolayısıyla da aslında kendi iznimiz, bilgimiz dahilinde verilerimizi üçüncü şahıslarla paylaşıyoruz. Ama şunu da söylemem lazım. İnsanlar şunu da sorabilirler. Bu uygulama neden ücretsiz? Bu uygulama neden bize ücretsiz bir şekilde sunuldu diyebilirler. E, çok yakın zamanda özellikle ünlü isimlerin, topluma mal olmuş isimlerin kendi sohbet odalarını kuracakları ve bunlardan ücret alacaklarını söyleyebilmek mümkün. Bunun çalışmasının yapıldığı bizim yine istihbaratı bilgi olarak bilgimiz dahilindedir. Daha sonra bu isimler ücretli odalarını açacaklar ve kullanıcılar birebir o kişileri, şahısları dinlemek istiyorlarsa anlık ve canlı bir şekilde ücretli odalara abone olarak ücreti mukabilinde bu uygulamadan faydalanabilecekler, yararlanabilecekler. Ancak şu an bir e, deneme sürümü gibi düşünebilirsiniz bu uygulamayı. Yani e, tabii ki hepsi, bütün odalar ücretli olmayacak. Bunun dışında ücretsiz odalar da bulunacak. Ama e, bizim duyduğumuz kadarıyla özellikle sanatçılara, topluma mal olmuş isimlere ve uygulamayı yaygınlaştırmak adına böyle ücretli e, sohbet odası imkanı sunarak e, topluma mal olmuş isimlerin, sanatçıların da gelir elde edilmesi, özellikle şarkıcıların gelir elde etmesinin de amaçlandığı yine e, özellikle Amerika'da yoğun şekilde e, konuşulan gündem dahilinde bunu da ifade etmemiz e, lazım. Ama dediğim gibi en büyük sorun, bizi bekleyen en büyük tehlike Eda'nın gizlilik tehdidi ve tabii ki e, yasa dışı, illegal e, sohbetlerin, konuşmaların da yine bu platformdan e, gerçekleşebileceğini de unutmamak gerekiyor.
Hı hı. Sadece bu uygulamayı değil, diğer bütün dijital uygulamaları kullanırken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Kendi gizliliğimiz ve kişisel güvenliğimiz açısından.
Kesinlikle.
Marmara Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Murat Kırık bizimle birlikteydi. Clubhouse uygulamasının arka planında ne var? Bunu anlattı, değerlendirdi. Teşekkür ediyoruz.